Merhaba arkadaşlar. Arkadaşım Yasin'in babası Yekta Bey, Yasin'e yeni bir yapboz almış. Yasin'le ben bu yapbozu tamamlamaya çalıştık. O kadar zordu ki çok yorulduk. Yasin'in annesi Yasemin yenge bize yememiz için yemiş getirdi. Yemişler bitti, yapboz bitmedi. Ben de pes ettim artık. Yarın deneriz dedim ve izin istedim. Yani insan bir sorunu çözemediğinde yeni çözüm yolları bulmak için kendine zaman tanımalı, değil mi? Ee, sizler ne yapıyorsunuz? Okumayı yazmayı öğrendiniz mi? Örneğin beni öğrendiniz mi? Öğrenmediniz mi? Durun o zaman, iş başa düştü. Size kendimi tanıtayım. Benim adım Yi. Yi. Siz de söyler misiniz? Yi. Yi. Çok güzel söylediniz. Az önce başımdan geçenleri anlatırken söylediğim yekta, Yasin, Yasemin, yemiş, yarın kelimelerine dikkat ettiniz mi? Hepsi benimle başlıyor. Yani Y ile başlıyor. Biraz da benim içinde olduğum kelimelerden söyleyelim de beni iyice öğrenin arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Yastık, kayak, ayak, köy, meyve, koyun. Evet arkadaşlar, çok yoruldum ve çok acıktım. Eve gideyim de annem bana kek ve taze sıkılmış meyve suyu hazırlasın. Görüşürüz. Çalışmayı ihmal etmeyin. Bay bay.